Ne olursa olsun gözleriniz hayallerinizde olsun. Detaylar daha bir araya gelmedi. Henüz bir araya gelmedi. Parça parça oluşuyor. O yüzden de detaylar çok önemli. Ve detayların oluşması için bizim özenimiz, detaylara verdiğimiz değer çok önemli. Bu oluşum halinde hayallerinize doğru yürüyorsunuz. Detayların oluşması için de sizin izin vermeniz gerekiyor. Üzerimizden çok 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 büyük yükler kalkıyor bu süreçte. Detay dediğim yerler de oralar işte. Hep konuşuyoruz ya, görmediğimiz, dokunamadığımız şeyler temizleniyor. Hücrelerimize kadar inip hani kuantumsal temizlikler oluyor ki kuantum sıçramalarımız kolay olsun diye. Sıçramanın eşiğindeyiz. Buralarda ilk kelimesiyle başlayan başka bir cümle kurmak istedim bu sıçramanın ama çuvallamayalım diyelim hadi. Sıçramanın eşiğindeyiz. Sabah sabah diğer kelimeyi kullanmak istemiyorum. Buralarda çuvallamayalım. Öfke, sabırsızlık, kibir, telaş, ukalalık çuvallatabilir. Burada dayanma gücümüzü nereden alıyoruz? Ben kutsal üçlü diyeyim, siz devamını getirin. Cesaret, metanet, dirayet. Ne olursa olsun gözünüz hayallerinizde, gözünüz ödülde olsun. Sondan başa doğru gelin. Göz ödülde deyince KG ve Lala'nın top oyununu hatırladım. Bizim bir top oyunumuz var. Ben atıyorum, onlar getiriyor. Yani köpeklerle en güzel oynanılacak oyunlardan bir tanesi. Tenis toplarını çok seviyorlar biliyorsunuz. Atıyorum, getiriyorlar, atıyorum, getiriyorlar. Bir ara topu havada tutuyorum. Onlar da bu oyunu çok seviyor. Ben de onlarla bu oyunu oynamaktan çok hoşlanıyorum. Çünkü zamanı durduruyoruz ve dikkat sınavından geçiyoruz. Bir saniye gözlerini kırptıkları an topun nereye gittiklerini göremeyecekler. O yüzden de gözler hep topta oluyor. Kıpırdamadan ben 10 dakika elim havada topu fırlatma pozisyonunda tutsam, onlar 10 dakika gözlerini kıpırdatmadan tetikte, her an koşmaya hazır, top hangi yöne giderse gitsin o yöne doğru koşmaya hazır, kuyruklar dik, kulaklar dik, gözler pür dikkat topta oluyor. Bizim de her ne olursa olsun KG ve Lala'nın top oynayışı gibi gözümüz o topta olsun.
Ödülümüz o, oyunumuz o. Ne kadar dikkati odaklı bir şekilde oyuncağımızda, ödülümüzde veya hayalimizde tutarsak, enerji nereye giderse, yani o hayali destekleyecek olan enerji veya o oyunun yönü ne tarafa doğru giderse o kadar hızlı ve o kadar da net bir şekilde o yöne doğru gideriz. Gözümüz o topta olmadığı zaman ama aklımız oyundaysa her yere gidiyor olabiliriz ya. Kafası kesik tavuk modeli. Neyse, açılma, hafifleme, çözülme enerjileri içindeyiz. Önemli olanlar olacak. Önemli olan iş hallolacak. Önemli olmayanlar olmayacak. Buna güvenin. Önem sırası bazen bizim gördüğümüz veya bizim istediğimiz sıralama gibi değil. O yüzden de esneklik ve adaptasyon çok çok önemli olacak. Her zaman önemli ama bu hafta çok daha önemli. Bazı şeyler gecikecek, rötara uğrayacak, yavaşlayacak, sekteye uğramış gibi görünecek, İstediğimiz hızda, düzende, özende olmayacak. Derin nefesler alacağız o zamanlar ve teslimiyetle adaptasyonu hatırlayacağız. Mikro yönetim şimdilik out, multi çözümleme in. Zihinsel baskı, stres out, meditasyon in. Bazı konular konuşularak, tartışılarak açıklığa kavuşmayacak. Bazıları konuşularak, uzlaşarak açıklığa kavuşacak. Bazı konular dokunulmaz olacak. Herkesin bir hassas noktaları daha da hassaslaşacak. O yüzden de bazı konular dokunulmaz ve tartışmaya açık olmayacak. Hani öyle basit, hızlı, kolay konuşarak, koklaşarak anlaşmalar pek yok gibi gündemde. Esneklik, adaptasyon, teslimiyet ve oluruna bırakmak. Tüm bunların sonucunda da daha önce neyi göremedik ve şimdi denklemden neyi çıkartıp neyi dahil etmem gerekiyoru bulmak. Bu haftanın temalarının içerisinde. Ancak bu bakış açılarıyla esneklik, adaptasyon, teslimiyet, oluruna bırakma, sonucunda da acaba neyi çıkarmam gerekiyor, neyi dahil etmem gerekiyor falan gibi sorgulamaların sonucunda bu bakış açısıyla yeni durumlar, yeni fırsatlar, yeni oluşumlar, yeni kapılar dizilecek sırasıyla önümüze. Güçlü Hayırlarla net evetler arasında geçecek bir haftadayız. Bu hayırlar ve evetler noktaların birleşmesine, somutlaşmasına, gerçekçi pratik opsiyonlar bulmaya yardımcı olacak. Bir his var açıklamak istediğim size bu haftada. Cümlesini bulmaya çalışıyorum. Sanki böyle hayatımın bu bölümünü sonunda düzenlemenin yolunu buldum gibi bir his. Sonunda burayı, hayatımın bu bölümünü hallediyorum, buldum yani. O yol, o yöntem, o fikir, o ilham, o enerji geldi. Sonunda geldi bana gibi bir his var bu haftada. Bununla birlikte de şimdi söyler söylemez hemen ardından, bu hissin hemen ardından sanki harika bir sürpriz, bir fikir, bir destek de gelecekmiş beraberinde gibi. Sonra da dediğim gibi bu öncelikler biraz bir yer değiştirecek. Daha anlamlı ve verimli bir sıralamaya geçecek. Önemli olanı daha da iyi görüp ona yer açma haftasındayız. Fazlalıkları kaynağa gönderiyoruz. Neden? Çünkü batmak istemiyoruz o yüzden. Ekstra ağırlık, ekstra yük bindirip batmak istemediğimiz için fazlalıkları kaynağa gönderiyoruz. Önemli olanı görüyoruz, önemli olana yer açıyoruz. Önemli olmayan zaten olmuyor, olmayacak, gerçekleşmeyecek, zorlamıyoruz. Her birimiz bir gemi olarak düşünürsek kendimizi, Nuh'un gemisi, her birimizin kendi özel Nuh'un gemisi varmış gibi düşünürsek, gemimizi ne taşıyacağından daha fazla yükle yüklüyoruz, ne de o gemiyi terk ediyoruz. Ekstra yükle yüklediğimizde bakıyoruz ne uğruna bu ekstra yük? Yani sonunda beni batıracak bu. Neden yükleyeyim ekstra? Hayalimizden vazgeçecek kadar o gemiyi terk etme haline gelirsek de yine aynı soruyu soruyoruz. Neden bu gemi terk ediliyor? Enerjimizi dürüstlükle dengelemeyi öğrendiğimiz bir haftadayız. Ve bunu öğrenelim ki çevremize de kendimize de işe yarar katkılarımız olsun. Sevgi ve nezaketle önce kendimize, sonra çevremize destek veriyoruz. Yani birilerinin yükünü üstleniyorsak kendime ne kadar nezaketliyim diye soracağız öncelikle. Bilinçsiz, farkında olmadığımız hem bize hem çevremize zarar veren tutum ve tavırlarımızı görüp o döngüyü çok güzel bir şekilde kıracağımız bir haftaya girdik. Bu sayede de harika açılımlar yaşayacağız. Hani o köklü, Doğru bildiğimiz yanlışlar, tavırsal olarak, düşüncesel olarak bir kendini belli edecek bize. Biz de o köklü doğru bildiğimiz yanlışları dönüştürmenin yolunu bulacağız. Daha bir hafiflik geliyor bana. Hafifçe bulacağız. Bunu artık ben kendime yapmıyorum. Bu döngüde daha fazla dönmüyorum, dolaşmıyorum. Ben bunu daha fazla kendime yapmıyorum. Daha fazla kendimi yargılamıyorum. Daha fazla kendimi eksik, ezik hissetmeye izin vermiyorum. Kendi içimde bir türlü oturtamadığım dengeler yüzünden, enerjetik dengesizlikler yüzünden etrafımı artık daha fazla suçlamıyorum. O ekstra atarlanmalar falan, olgun olmayan tavırlar, bana yakışmayan tavırlara daha fazla izin vermiyorum. Daha çok yüklemiyorum derken bir örneğim geldi sizlerle yine paylaşmak üzere. Ne olabilir diye örnek arıyorum. Çünkü kelimelerim tam net geçtiğinden emin değilim şu anda sizlere. Sanırım en başta anlattığım o hafif destek, desteğin hafifliğiyle de alakalı bir hal aldı. Döngü kırıldığı zaman öyle oluyor demek ki. Bende bu şimdi geminin kaptanı olayı var. Gemimin çok güzel kaptanıyım ve kesinlikle terk etmem. En son ben batarım gemiyle birlikte. Ama gemiye aldığım ekibim, o tayfa hep kendi şimdiye kadar psikolojik problemleri, yaralarının yükleri, dertleri, tasaları, telaşları, anksiyeteleriyle beraber gelirdi. Ben o tayfaları seçerdim çünkü. İşte fırtına anında önce onların bir anksiyetelerini durdurup ondan sonra işlerini, görevlerini, sorumluluklarını hatırlatıp sonra da gemiyi kurtarmaya çalışırdık. Ama ondan sonra ben bir bakardım ki hem gemiyi yürütmeye çalışıyorum hem de tayfayı, bir sürü yük almışım üzerime. Eğer ekstra yük alanlardansanız çok net buraları fark edeceğiniz ve üzerinizden silkeleyerek atacağınız bir hafta. Eğer destek veriyor adı altında yük verenlerdenseniz çok net bunu artık daha fazla yapamayacağınızın mesajlarını, sinyallerini etrafınızdan alacağınız bir hafta. O döngüde o kadar netleştim ki eğer etrafımdaysanız, destek vermek üzere yanıma geliyorsanız kendi sorunlarınızla, psikolojik problemlerinizle, yaralarınızın, derin yaralarınızın acılarıyla, ağrılarıyla, sızılarıyla bana gelmeyin. Bu döngü artık ben buna kabul vermiyorum, kabul etmiyorum, izin vermiyorum, alan açmıyorum. Ben de o kadar o döngü kırıldı ki artık destek için gelenler çok büyük hafiflikleriyle geliyorlar.
Bendeki o bilinçsiz farkında olmadığım, hem kendime hem de çevreme de zarar verdiğim tutumum buydu. Ve kırdıktan sonra çok güzel bir şeye ulaştı bu döngüyü kırdıktan sonra. Sizlerin de bilinçsiz ve farkında olmadığınız, hem kendinize hem de çevrenize zarar verdiğiniz tutumunuzu görmenizi diliyorum bu hafta. Çok ulvi gibiydi bende çünkü. Ekip olarak aldığım insanların sorunlarını, yaralarının da sorumluluklarını üstlenmek. Ama onlara da büyük zarar verdiğimi gördüm. Bağımlılık başlıyor ondan sonra. Kendi kendilerine yetemiyorlar.